Esselamu aleyküm. aleyküm. E İlim, Maneviyat ve Yardımlaşma Derneği olarak Afrika Uganda'dayız. İnşallah burada bulunan bir e, Kur'an kursumuzu, okulumuzu ziyarete geldik. Burada bizlere Türkiye'den emanet olarak göndermiş olduğunuz Kur'an-ı Kerim, Elif Bağcüzeri ve dini bilgiler kitaplarını inşallah burada burada okuyan hafızlık yapan, Kur'an-ı Kerim öğrenen talebe kardeşlerimize inşallah dağıtacağız. Bizler de burada bu hayra vesile olan, Kur'an-ı Kerim gönderen Abdullah Kesici, Nadir Yılmaz, Dürdane Kondakçı, Bedriye Yüksel, Ali İhsan Kaya, Ömer Şahin, Yüksel Fatma Dişli, Bülent Çaparoğlu, Aslıhan Çaparoğlu, Yiğit Çaparoğlu, Durmuş Yılmaz, Ramazan Yılmaz, Ünzile Yılmaz, Ayşegül Yılmaz, Ebrar Gül, Sümeyye Gül, Sera Gül, Kemal Babacan, Eşref Yüksel, Mustafa Köse, Bilal Dönmez, Ceren Dönmez, Sade Gül Köse, Yusuf Yaman, Savaş Duran, Tuncay Uzun, Nihan Uzun, Nihat Bey, Ahmet Demirok, Gönül Koç, Büşra Koç, Yusuf Küçük, Onur Akın, Hatice Kaptanoğlu, Müşerref Kesici, Mehmet Tekkeş'in, İsa Yandı, Kübra Yandı, Murat İmran, Bahadır Hut. Allahu Teala Hazretleri bu kardeşlerimizin hayırlarını dergah hizmeti kabul eylesin. Burada okunan Kur'an-ı Kerim'in

فيمن هديت آمين وعافنا فيمن عافيت آمين وتولنا فيمن توليت آمين وبارك لنا فيما أعطيت آمين وقنا شر ما قضيت آمين إنك تقضي ولا يقضى عليك آمين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا آمين, آمين. اجعل الهزن اذا شئت سهلا آمين. اللهم رب سيدنا علما وارزقنا فهما وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه